Yok.
Ölmedi.
Hayır.
Neyse O B S çalışıyordur inşallah.
<laughs>
Ananın amına korum senin.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Kanka hadi bir de okey, iki okey.
<laughs>
Hadi atla artık.
<laughs>
Vallahi merak ettin ya. Bu ölsene ya. Vay amına koyayım ya.
Kanka O B S keşke O B S açık olsaydı Efe ya.
Ay böyle R N G'nin anasını sikeyim.
Şu işe kanka.
Aga sadece sonuncuyu açık da çekiyor mu emin değilim. Umarım çekiyordur.
Ananı sikeyim nefessiz kaldım ya. <laughs>
<laughs>
Ben gerçek attı, gerçek attı.
Ya bir şey diyeyim mi? Beyler, <chuckles> beyler
Gerçek attı.
Gerçek gerçek.
bu da gerçek değil de hadi neyse amına koyayım ya.
Gerçek attı, gerçek attı.
<laughs> Of.
Ananı sikeyim nefessiz kaldım ya. <laughs> Bu yalan bu arada o iki ace.
Mesela yani.
<laughs>
Hı.
Ya ver de öleyim ya.
Sen
Anasını sikeyim böyle oyun.
<laughs> Ver böyle.
<laughs>
Vur hadi vur anasını sikeyim gerçek.
Of.
Direkt alt F dört atacağım burada.
Hayır hayır hayır.
Hayır abi öyle bir şey yok. <chuckles>
Ya amına koyayım. Öl, ölmek istemeyiz tek de öldürür.
Oğlum
otuz beş aydır yaşıyoruz amına koyayım ya.
adam
Beyler adamın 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 oyun zevkini siktim ya yanlışlıkla.
adam seni outclass etti diye neden sen alt F dört atıyorsun?
Abi orospu çocuğu yanlışlıkla bildi amına koyayım.
<laughs>
Ben daha önce Osman Vionka'ya yaptığımda alt F dört atmamıştı.
<laughs>
Herkes hatırlamaz.
Bir dakika geri
Evet, biz böyle adamız. Bak sen ama parmağına çekersin ama.
Ay otur yerine. Ay otur yerine, silah götüne sokacağım şimdi.
<laughs>
Atsın. Hala bir de seni atsana normal amına koyayım.
Ya yok yok anasını siktim. Keyfimden mi atıyorum sanki? Yok. Vur hadi ya.
<laughs>
Ya senin de Allah'ını
Ya bir de, ya bir
Sona
kitabını ya.
de sonuncu, ya bir de sonuncuya denk gelmiş ya.
kaldı.
<chuckles> Beyler bir şey diyeceğim.
Ve
Bunu da bunu da yanlışlıkla bastım bu arada. Allah çarpsın yanlışlıkla bastım.
Nasıl dört tane, dört tane açtın, iki tanesi yanlışlıkla, sen de düz aç artık amına koyayım. Of.
<sighs> Ananı sikeyim. Nefessiz kaldım kanka ya. Ah. <sighs> Siktir git oradan <unintelligible> Siktir git oradan yalancı köpek seni.
Ananın mı? <laughs> Ananın mı?
Osman elinde bir ace varsa bu yalan kanka. Bak bir değil pardon lan iki olması gerekiyor. iki varsa bu yalan.
Tamam, keşke yalan olsaydı yani.
Yalandı muhtemelen ya.
he? Ay, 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 yalan saç.
Ya ananın mı? Ben açıyorum bunu.
Efe de açacaktın kanka.
Orospu çocuğu.
Götünde patlar böyle. Efe de açacaktın.
Ben oğlum ben bittim amına koyayım, mal mısın?
Efe o üçlü yalan mıydı? O üçlü yalan. Hayır, o üçlüyü açacaktı diyorum. O üçlü yalan mıydı?
Doğruydu.
Bir tane vardı bende.
Üçlü
Diğeri bendeydi.
Siktir lan o.
doğruydu, sonunda attığım ikili yanlıştı.
He.
Benim şeydi ya. Bir tane vardı. İki tane olsa açacaktım onu da. Ben Arda'yımdı.
Giden de geri gelmedi hala.
Oğlum Çağrı'da gene yokmuş lan.
Yo, bende bir tane vardı. Hatta şey de k- e, Devil Ace vardı açmadım.
Biriniz yalan söylüyor beyler, ananızı sikerim. Biriniz yalan söylüyor.
Devil Ace vardı açmadınız.
Bazen
O yalan.
vay orospu çocuğu ya.
<laughs>
<laughs> Diğer ikisi de doğru daha elindeki amına koyayım.
Boş, boş blöf falan yok, yok ya şu an.
Oh.
Boş blöf yok. Derken benim işsizlik.
<chuckles>
Ha bende mi lan?
He.
Hı hı. Twitter'a bakma ya. <laughs>
Ah lan.
Götüne girsin.
Görüşürüz beyler.
Evet. Görüşürüz beyler.
Oh.
Ananı sikeyim.
<chuckles> Şey, sorun Çağrı kazanıyor ya.
Evet, R N G'yi ilkinde yaşamasını verdi.
Çağrı'nın tryhard'lığa bak zaten oğlum.
<chuckles> Dog ya dog.
Konuşmuyor konuşmuyor.
Dog.
Mog benim yalnız, onu söylemek isterim.
Ya siktir git, yapacağın şakayı sikeyim senin ya.
Ya o rezil.
<laughs>
Tabii Çağrı son hakkında açtıramayacak ya. Üçlü üçlü nasıl bırakıyor?
Of. Bakın çağrı nasıl çıkıyorum az sonra.
Açma da gerçek bu arada.
Selam ya.
İlk üçlü alan da ama belliydi yani.
<laughs> Kanka öyle mi? Oğlum kartlarımı bitince hareket çekemiyorum. Büyük bir şey.
Za.
Hareket. Oğlum sizin amınıza koyayım ha.
Orta parmakları saplayın şuna kart yokken ya.
Bu yalan ya.
Son kartı doğru bırakmamıştır. Amına koyayım. E doğru bırakmıştır. Ha bırakmamış. Ananı sikeyim senin
Ya yok artık,
<laughs>
ya.
nasıl bize sokmayı becerdin ya?
<chuckles>
Aa girmedi.
Ben gidiyorum bari
Sikmiyoruz.
Bize
giderken.
Ha, ha.
girmedi. Bize girmedi.
He tüh
<laughs>
Gel.
Artık girmiyor mu?
ya, sadece bize girdi. Nasıl girmiyor ya?
Kartımız bitti ya, girmedi.
Ah be abi. Neyse bu oyunun anasını sikeyim, daha da oynamam.
Ya niye?
Ya yok
Kanka.
Ya adam göte bala benim bütün blöflerimi açtı amına koyayım.
artık ya.
Ben ne diyeyim ki bu oyuna yani?
Abi beş tur arda arda aynı şeyi denemeseydin keşke ama ya.
Tamam abi oğlum.
Abi olay adamın isteyerek değil istemeden yanlış tuşa basarak bulması amına koyayım ya.
Ama aş aşkım benim, aşkım benim.
Ya kes amını sikerim şimdi senin.
dört Ananı bir sikerim senin. Benimle bir daha böyle konuşmayacaksın.
Ya kes!
Aç aç bunu aç bunu aç. Bunu aç. Orospu çocuğu yanlış attı bu.
Ya siktir lan oradan.
üç üç mü atıyoruz beyler?
Hanginiz hanginiz oç ya? <laughs> Ben açacağım.
Aç abi. Benimkine şey yapıyordun oğlum. Aç işte.
Nasıl doğru ya? Benimki de doğruydu amına koyayım.
Kanka, kanka demek ki benimki yanlışmış kanka.
<laughs>
<laughs>
Demiştim orospu çocukları.
<chuckles> E Efe kardeşimi kutlarım başarısından dolayı.
Geleceğiz ya.
<chuckles> <chuckles>
Amına kodum kırmızı burnu seni.
<laughs> <coughs> Ne bu? King's Oha amına koyayım. Hadi siktir git oradan. Tamam hadi ne yarram yiyorsanız yiyin.
Ananı sikeyim yarraydık bize patlayacak. Ya nasıl gaysiniz ya? Nasıl gaysiniz? Hiç kart açtığınız yok amına koyayım ya.
<laughs> <laughs>
Vur gideyim ya. Vur öldür beni gideyim siktir olup çıkayım şu masadan. Gaylerle aynı masadayım ya. Bir de sonuna kadar buradayız amına koyayım. Mahkum tutuyorlar. Ay senin de mekanını sikeyim.
Çok gerildi, çok gerildi.
<laughs> Ben altı oldu beş beş aldım değil mi şu anda? Evet. Yo dört.
dört.
Al. Oğlum ayağa kalkmış. Oğlum sikerim ha.
Ben görmüyorum. Oğlum tuvaletleri niye tahtalamışlar?
Daha kötü.
<clears throat>
Hadi siktir git. Hadi siktir git.
Aa.
Bana Joker gelmiyor amına koyayım bu arada. E oyunun başından beri şu an Joker gelmedi elime daha. Tekte ölürsem söverim.
Oyunun altına kal.
Ölsene ya.
<laughs>
Oley be.
Öyle öyle kanka ya. Anasını sikeyim böyle oyunun ya.
Anasını sikerme ya.
Ya iki tane orospu evladı masadaki B altıya kadar kaldı, ben tekte öldüm ya.
Oh. Aa, patladım amına koyayım.
Of. <laughs>
En iyi de ben oynadım bu arada bu turu, hiç aksini iddia edemezsiniz.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Nasıl bitirdin ikide? Ölmeyeceğim.
Geceler geceler.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır. Ananı sikeyim. Neyse şu oyunda ikinci olmak da bir şereftir ya.
Ya ben böyle oyunun anasını sikeyim ya.
Kapadım.
Tekte öldüm.
Sildim oyunu. Sildim oyunu.
Ne ya?
Ben kaçıyorum. Yana gidiyorum. Görüşürüz, öpüyorum sizi.
Bay bay.
İyi R P'ler.
Siktir git. Siktir git.
Tamam hadi görüşürüz.
Hı.